Mutlu haftalar sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, pazartesi günü yine birlikteyiz. Haftaya baktığımızda dolar yine yükselişle başladı haftaya. Bizim yayın yaptığımız dakikalarda dolar 27.21 görünüyor. Diğer taraftan Merkez Bankası kur korumalı ile ilgili yeni bir adım attı. Ayrıca Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'dan da önemli açıklamalar var. Hepsini konuşacağız. Murat Bey de karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi haftalar.
İyi haftalar sevgili Ebru.
Evet, haftaya dolar yükselişle başladı. Yani artık herhalde frenleyemiyorlar mı? Dengelemekte mi zorlanıyorlar? Ne diyeceksiniz? 27-21'e çıktı.
Önce frenlemek istiyorlar mı? Tamam, yani bir önce isteyeceksin, sonra gücün yetti, yetmedi onu tartışacağız.
Evet.
Veya yetecek gücün vardı yoktu onu tartışacağız. Şimdi bakın, Türkiye'nin en büyük sorunu döviz bulmak. Döviz bulamıyoruz. İthalatımız ihracatımızdan çok hızlı artıyor. Dış borçlarımız yüksek faiz yüzünden ve yüksek CDS primi yüzünden çok büyük bir hızla artıyor. Neticede bunları ödemek için döviz bulmamız lazım. Ama ihracatçımız rekabet edip döviz kazanamıyor. Niye? Çünkü içeride enflasyon yükseliyor ama sen enflasyonu baskılamayı beceremediğin için kurları baskılıyorsun. Bu sefer enflasyonla kurların ilişkisi kopuyor. İçeride malların fiyatı artarken, mal ve hizmetlerin fiyatı artarken döviz kuru artmıyor. Sen 2 dolara ihraç ettiğin bir işi ne bileyim 2,5 dolara, 3 dolara ihraç etmeye çalışıyorsun. Bu sefer dış piyasalarda şey tutturamıyorsun, fiyat tutturamıyorsun, rekabet edemiyorsun. Çünkü kardan, yani ihracat böyle çok karlı bir iş değildir. İhracatın özelliği yüksek volümlüdür, düşük karlıdır, peşin paralıdır vesaire, döviz kazancıdır. Ama yani böyle yüksek kar marjı falan yoktur. Çünkü küresel rekabet her yerde var. Artı Türkiye'nin küresel rekabette var olabilecek markaları yok. Yani öyle vazgeçilmez bir marka yaratmışsındır ki sen yüksek kar marjıyla bir de o harika tasarımlı ya da harika teknolojili malı istediğin fiyata satabilirsin. Örnek iPhone. Yani adam istediği fiyata satıyor. Niye? Muadili yok. Herkes çok talep ediyor. Şimdi oradaki karlılık ayrı ama sen taşeron olarak veya fasoncu kot imal ediyorsan, tişört imal ediyorsan rakibin işte Çin'den tut Pakistan'a, Bangladeş'ten tut Mısır'a bir sürü rakibin var. Bunların fiyatından daha fazla bir fiyata sen üretim yapamıyorsun. Hani Gene marka vereyim, Lacoste gibi kendine özgü, kaça satarsan sat satılacak bir markan da yok. Yaptığın en konu zaten harcı alem ürünleri üretmek veya lüks markalara fasonculuk yapmak. Dolayısıyla rekabet gücünü kaybediyorsun hep. Ve oradan döviz gelmiyor ama sen kurları baskılarken yani ihracat ayrı, ithalat ayrı kur uygulamıyorsun. Sen ihracatı baskılarken ithalat alıyor başını gidiyor.
Evet.
İthalatın şöyle bir sıkıntısı var. İç pazarını işgal ediyor. Yani sen Bangladeş'ten ithal edilen tişörtle yerli tişört üreticilerinin pazarını işgal ediyorsun. Kuru baskıladığın zaman. Halbuki normal şartlarda olmaması lazım. Ama kur baskılanınca oluyor. Şimdi bu sefer asıl büyük sorun döviz krizinin yanında şimdi ihracatçı iç piyasanı alıp ihraç edemiyor. İthalatçı çok büyük bir rahatlıkla ithal edebiliyor. Yerli ve milli üretim yapan iç aktörler, içerideki firmalar iç pazarda ithal ürünle rekabet edemiyor, dış pazarda yabancı ürünle rekabet edemiyor. Adam ne yapsın? Dükkanı kapatıp gidiyor.
Evet.
Yani yapabileceği bir şey yok. Ne içeride ne dışarıda rekabet edemiyorsan ne yapacaksın? Zararına kimse üretim yapmaz. Neticede büyük ölçüde içeride üretim yapanlar da ithalatçılığa dönüyorlar. Ya kardeşim der, benim içeride işlese bir pazarım var. Yarın öbür gün bu işler değişir. Her şey yerli yerine oturduğu zaman ben pazarımı kaybetmeyeyim ve ne yapayım diyor. Ben de Çin'de fason ürettireyim. Tişörtü getireyim Türkiye'de kendi markamda satayım. Ya bugün gidin bakın, ben Türkiye'nin en ünlü markalarından birini Mısır malı kot satarken gördüm. Yani Türkiye markası Mısır'da ürettirdiği kotları Türkiye'de satıyor. Şimdi bu nereye gidecek Ebru?
Evet.
Yani kurların doğru noktada olması lazım. Önce enflasyonu doğru ölçeceksin. Sonra kurların enflasyon oranında, en az enflasyon oranında değişmesine izin vereceksin ki işler normale gelsin. Tabii bu sadece işin bir kısmı.
Evet. Peki Murat Bey, dışarıdan döviz de gelmiyor dediniz. İşte biraz da umut Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlanmıştı ya. İşte kaç para gelecek, ne kadar gelecek onu da konuşuyorduk. 11,5 milyar dolar gibi bir paradan bahsediliyordu. Cevdet Yılmaz açıklama yaptı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı. İşte hazineyle Birleşik Arap Emirlikleri görüşmeleri sürüyor. İşte yılbaşına kadar çözülecek gibi bir cümle kurdu. Yani gerçekten bu kadar mı zor durumdayız? Hani 11,5 milyar dediğiniz çok büyük bir para değil. Yani bir ülke için çok büyük para değil, bir hazine için çok büyük para değil tabii ki. Yani kalkıp da bu kadar bir para için umudumuz Birleşik Arap Emirlikleri'ne kaldıysa yanmışız zaten demek.
Ebru, 11,5 milyar dolar Türkiye'nin bir aylık dış ticaret açığı.
Evet.
Yani öyle düşün. İki, rahmetli babamın bir lafı vardı. Bak oğlum derdi.
Alacakla borç ödenmez. Şimdi bu çok büyük bir laftır. Yani borcun varsa alacağına güvenmeyeceksin. Şuradan gelir Ahmet'ten alırım bilmem nereden yaparım falan filan, bu işleri geçeceksin. Dolayısıyla Türkiye'nin döviz kazanan bir ülke olması lazım. Ama Türkiye'nin döviz kazanabileceği iklim yok. Bak turizm diyorsun değil mi? Bu sene ne tartışıyorduk? Efendim işte park, plajlarda bira içilmeyecek. Ya kardeşim şimdi Türkiye'ye gelen turistlerin %80'i 90'ı buraya cami gezmeye gelmiyor.
Alkol
Tamam mı? Adam eğlenmeye, dinlenmeye, keyif yapmaya geliyor. Sen şimdi bu adama plajda bira içirmezsen adam niye sana gelsin? Gider Yunanistan'da tatil yapar, Fransa'da tatil yapar, İtalya'da tatil yapar, İspanya'da, Portekiz'de tatil.
Bir de fiyatlar bu kadar yüksekken zaten gelmemeyi de tercih ediyor.
Üstelik bir de fiyatlar yüksek. Şimdi diyorlar ya İstanbul'a gelen turist sayısı arttı. Bak o işler kandırmaca. Türkiye'ye turist vizesiyle giren herkesi turist sayıyorlar. Halbuki turist vizesiyle girenlerin bir kısmı tarlada, tabanda, orada burada çalışmak, çocuk bakmak, hasta bakmak ya da Türkiye'ye girip işte burada başka kendince bir işte çalışmak için geliyorlar.
Evet.
Yani bir kere turistlerin hepsi turist mi?
Evet. Tabii geliyor da para harcıyor mu yoksa bizden mi alıp götürüyor ona bakmak.
Yani şimdi iki kişi gelmiş, işte Almanya'dan Hans amcayla ailesi gelmiş. Sen bunları turist olarak kabul ediyorsun. Antalya'da girmişler, 5 yıldızlı bir otelde konaklamışlar. Döviz bırakmış gitmişler. Bu turizm. Peki şimdi şeyden gelmiş adam, Pakistan'dan gelmiş, turist vizesiyle gelmiş. Şeye inmiş, İstanbul'a inmiş, 3 ay kalmış. 3 ay boyunca işte bir şeyde, ne diyeyim sana, atölyede dikiş dikmiş. Şimdi bu turist mi? Tabelaya bakarsan turist. Ama işleve bakarsan para bırakmıyor, para alıp götürüyor. Bunun gibi yani işte hepimiz biliyoruz, etrafında, sağında, solunda böyle gözlemleri olanlar yazsınlar. Eve gelip çocuk bakan, hasta bakan Özbek, Türkmen, Moldovalı, Ermeni, Gürcü, Kazak, binlerce, milyonlarca insan var. Ama bunlar gelirken turist vizesiyle geliyor Ebru. Ya bak büyük, ya kimse bunu konuşmuyor. Sen turist sayısı arttı diyorsun ama bu turistin yüzde kaçının turist olduğunu bile bilmiyorsun.
Evet.
Daha bak böyle kaçak gidenleri falan da saymıyorum. Bu resmen böyle adam gibi pasaportunu gösterip Türkiye'ye girip Türkiye'ye çalışmaya gelenler. Ve bunların da ortalama maaşı, bu mesela Özbekler falan benim duyduğum, işte hasta bakan, yatılı hasta bakan veya çocuk bakanlar 500 dolar civarında maaşlar, 500-600 dolar civarında. Şimdi yani baktığın zaman çok ciddi bir rakam.
Ben hesap ettim bunu. Türkiye'de böyle kayıt dışı kaçak çalışanların toplam döviz açığı yaratma kapasitesi yıllık 20 milyar dolara yakın. Hiç küçük değil.
Evet.
Bunun içinde ne bileyim Gürcistan, hepimiz biliyoruz ya, Gürcistan'dan gelip fındık tarlasında çalışan, çay toplayan Gürcüler var. Biliyor muyuz?
Evet, tabii canım, hiçbirinin kaydı yok, kuydu yok. Sonuçta aldıkları parayı ceplerine koyup dönüyorlar.
Yani Gürcistan'dan gelmek için kayda ihtiyacı yok ki adam sabah gidiyor, kimliğiyle giriyor. Yani baktığın zaman mesela Gürcistan nüfusunun neredeyse tamamı gelmiş Türkiye'ye girmiş görünüyor. Ne oluyor? Adam giriyor, oradaki şeyde çayını şeyini topluyor. Bunların hepsi de kur dengesizliği yüzünden.
Evet.
Neticede Gürcistan'dan gelen adamı çalıştırmak, Türk vatandaşı çalıştırmaktan ucuza geliyor. Bunu hükümet bilinçli olarak yapıyor Ebru. Patronlara ucuz iş gücü temin etmek için yapıyor. Ama tabii bu şeyi geri çekiyor. Ücretler genel seviyesini geri çekiyor. Türk halkı haksız rekabetle karşı karşıya. Şimdi bilenler bilir Orta Asya ülkeleri, işte Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Kazakistan falan, oralarda ucuz. Mesela orada böyle 300-500 dolar aldığın zaman lüks yaşayabiliyorsun veya hayatını idame ettirebiliyorsun. Bu Afganistan'dan gelip çobanlık yapanlar meşhur, bunu bakan itiraf etti. Aldığı parayla bir sene çalışıyor, 2 sene çalışıyor, gidiyor orada ev bark kuruyor, düğün dernek yapıyor. Ben soruyorum, Türkiye'de asgari ücretle çalışan biri 2 sene çalışıp ev bark kurup düğün dernek yapabilir mi? Yapamaz.
İmkansız.
Ama orada şimdi orada ev 4000 dolarsa adam burada 500 dolara bir sene çalıştığında parayı gönderiyor, babası orada ev alıyor.
Evet.
Türkiye'de ev 4000 dolar mı? Dolayısıyla müthiş bir haksız rekabet yarışıyor. Yani bu kira mira sorunu diyorlar ya Ebru. Adam geliyor Pakistan'da 20 kişi bir eve giriyor. İşte ne bileyim 20'şer dolar, 50'şer dolar verdikleri zaman adam barınıyor. Ama adamın derdi yaşamak değil ki, barınmak. Yani işçi koğuşu gibi kiraları yukarı çekiyor. Bunları halletmeden Türkiye hiçbir sorunu halledemez.
Evet. Daha bu çok uzun süre çözülebilecek bir sorun, yani sorun olarak kalmaya devam edecek gibi görünüyor. Peki kısaca
Yok, çözmek çok kolay. Çözümü de söyleyeyim. Hani demesinler Ebru biraz süremizi aşıyoruz ama hoca sen de ahkam kesiyorsun, çözümü göstermiyorsun. Arkadaş, herhangi bir şekilde kayıt dışı kaçak yabancı işçi çalıştıran firmaya böyle tabiri caizse eşek yüküyle ceza kestiğin anda kimse çalıştıramaz. Bitti. Ya adam çalışmayacaksa Türkiye'ye niye gelsin o zaman? Bunu firma derken tarlada da böyle, tabanda da böyle, atölyede de böyle, inşaatta da böyle. İnşaatta yakaladın mı bir özbeyi, inşaat sahibine ne bileyim 500 bin lira ceza kes, bir defa kes, bir daha çalıştırmaz kardeşim. Ya yasak Ebru, yasak. Ya bak ben bir yeni yasa çıksın falan da demiyorum.
Bu ülkede kayıt dışı, sigortası, vergisi yatırmadan adam çalıştırmak yasak mı? Yasak. Görmezden geliyorlar. Dahası cezası var mı? Var. Çok ağır cezası var. Tespit etmiyorlar.
Evet.
Yabancı işçi çalışabilir mi? Çalışabilir. Başvurursun. Oturma ve çalışma izni alırsan Türkiye'de eksiği bulunan bir adamsa çalışabilir. Ona da mani yok. Yani yasa var. İktidar yasayı uygulamadan Türk işçisine karşı haksız rekabet yaratıyor. Patronların işine geliyor tabii. Kimsenin sesi çıkmıyor. Ben de isterim hükümetin denetlemeyeceğini bileyim. Restoranımda Özbek garson çalıştırmayı, inşaatımda ne bileyim Suriyeli amele çalıştırmayı, koyunlarıma Afgan çobana baktırmayı ben de isterim.
Evet.
O zaman kanunu değiştirin kardeşim. Kimseden ben vergi sigorta kesmeyeceğim. İsteyen istediği gibi çalışsın. Adalet olsun.
Peki, şunu da söyleyeyim. Çarşamba gününden geçerli olmak üzere benzine 1 lira 15 kuruş indirim gelmesi bekleniyor. Bunu yarın konuşuruz çünkü yarın girecek, hayata geçecek. Yani Rusya petrol satışını durdurdu. Diğer taraftan dolar yükseliyor diye konuşuyoruz. Bu indirim nasıl oluyor? Onu da yarına bakalım izleyiciler.
Ebru, yarın şu konuyu da konuşalım. Biz ucuz Rus petrolü alıyoruz. Ama petrol satış fiyatları Akdeniz pazarındaki ucuz Rus petrolünden yararlanamayan borsaya göre oluşuyor. <laughs> Ya olur mu böyle iş?
Evet. Evet, yarın bunu da detaylı konuşalım o zaman. Peki, çok teşekkür ediyorum. İzleyicilerimizin de çok fazla vaktini almayalım. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.